Bebeklerim, herkese günaydın. Ablamla son ilk videomuz güzel oldu. Kahvaltıya gideceğiz. O yüzden
Ne diyorsun kızım sen ya?
video çekiyorum.
Mal mısın? Gidiyoruz biz.
on dakikamız var. Ben on dakika neler?
Merve, insanlar yatıyor, bağırma.
Kimse yatmıyor ki, herkes uyandı gerizekalı. Git bak içeride herkes uyandı. Herkes bu kadar önce uyandı. Bu kız gene en son uyandı. Neyse. Kızın her zamanki hali zaten. Kahvaltıya giderken yaptığım makyaj arkadaşlar. Çok abartmaya gerek yok. Derin ve bas sürdüm. Lan biz bir haftada görüşemiyoruz.
Şimdi.
Bebeklerimle. Bir hafta. Resmen bir haftada video çekmiyorum şu an fark ettim. Evet kalkıyor. İnşallah. No.
Merve, Merve.
<laughs> Çok yorgun. Anasını satayım ben işten yorgun halim geliyor oraya. Kız yorgun çıkıyor oraya. Ne yapacağız? Burun kenarlarım çok kötü oldu şu an. Çünkü gripim. Gripim. Devrecek gibi bakıyor. Zaten biz bunu biliyoruz. Senin fondöteni kullanmak istiyorum. Kabuk bağlamış. Şu var ya bir tane.
Aç aşkım içini bitik. Böyle sivri sivri sular gözüküyor.
Ha. O zaman.
Aa, böyle şey ya. Böyle mi gözüküyor? Ben sana boyamayacağım.
Hayır, sen prenses gibi gözüküyorsun. Ne bileyim, açmışlardır gene bir yerler. Değil mi ama? Sizi tanıştıracağım yeni bir bebeğim vardı da. Gerçi ablamdaydı. Ama şu an bulamadım. Yapacak bir şey yok. Kahvaltıya süslü püslü. E tabii ki de. Ne bekliyordunuz ki yani? Size çok aşırı bombelerim var. Ama anlatamıyorum. Şu zamanlarda anlatamıyorum. Bu ne ya? Arkadaşlar niye böyle <laughs> oluyor ya? Benim videolarımda çıldırmak istiyorum. Neyse. Fondöten süreceğiz. Sabah sabah evet. Malız. <laughs> Yahu aşk olur öyle şeyler. Ne olacak ki? Şurada bir deniz kenarında kahvaltı. Belki bir alkol. Sabah sabah çok güzel gider. Denize karşı sessiz sakin dinginlik. Of. Canım çekti. Peki sabah sabah fondöten ne alaka? Hadi bunu bir sorgulayabilir miyiz? Siz sorgulayın, ben size yetişeceğim. <laughs> Bir şey diyeceğim. Birkaç gündür şey oluyor. Çok fazla Bertan'la Rojbin'in dedikoduları medikoduları oluyor. Çok sıkıldım ve gerçekten Aslaz'dan da soğudum ben. Ben sinirlenmek <laughs> istemiyorum. Beni zorluyorsunuz. Çok azıcık dakikamız var. Hemen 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 hemen. Gerçekten Aslaz'dan bak bir soğudum bir soğudum. Ayrıca Berkan'ın ne dedikoduları çıktı kız öyle. Aa, yaşından on yaş büyük kadınlarla birlikte olmuş. Geçmişteki dizilerinde. Bir de sürekli Bertan'ı ya Rojbin'le ya da Seray'la şipliyorsunuz. Siz ne yapıyorsunuz? Bari birine takılı kalın, öyle herkese gitmeyin.
Şimdi geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir şey mi alacaksın?
Evet.
Al, al.
Ay gözüküyor mu?
Keseceğim, keseceğim. Keseceğim, gel buraya keseceğim.
Burada benim şarj aletim vardı, gördünüz mü?
Vallahi hiç görmedim. Evet, ablam geliyor, şimdi sıçtık. <laughs> Asıl şu an sıçtık. Aha düzelmiş.
Ne? Ay beni çekme.
Aşkım sana emoji koyacağım.
E bunlar hadi hadi.
Ha? Gelmişler mi? Hadi dedi belli değil. Ama galiba bana değildi.
Sana diyorum.
Bana mı diyorsun?
Yok kime diyeceğim?
Gelmişler mi?
Şurada.
Sen şort mu giyeceksin?
Hayır.
Pantolon mu?
Evet.
Şerefsiz dün bana.
Hala havuza denize gireceğim dedim değil mi?
Evet.
Gireyim mi?
Gir. Şort giymezsen ben de giymem.
Aa buldum.
Evet.
Gelir.
Bir tane aldık, silim bitti.
Merve Allah aşkına ben arkandan dolandım dolandım. Atmayacaksın onu bir yerlere.
Ben atarım.
Atmayacaksın.
Salak, seni keseceğim. Arkadaşlar finitoyum. Sabah kahvaltıya giderken en abartı rujunu sürmeyen de ne bileyim yani. Hayır yani. Ne bileyim yani. <laughs> Tabii ki de saçma. Ay, çok güzel oldum kız, çok fresh oldu. Çok güzel oldu. Elini öpeceğim ablamız erken çıkmıştı. Ve ben de işten geç çıkmıştım. Bu yüzden bayramlaşamadım. O da vakalar. Bebeklerim bayram hayırlan. Sabah kahvaltısına deniz kıyısına giderken yaptığım makyajım burada sona gelmiş bulunmaktayız. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Bedenen ve ruhen olacak şekilde hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.